Uzun bir süre sonra dağ havası almanın kendisine iyi gelmesiyle gözlerini kapatıp doğanın oluşturduğu senfoni orkestrasını dinlemeye başladığında, yaz aylarının assolistleri olan cırcır böceklerinin ve çekirgelerin sesine rüzgâr kemanıyla eşlik ettiği sırada bülbüller yan flüt çalarken baykuşlar ve köpekler cırcır böceklerinin ve çekirgelerin vokalistliğini yapıyor gibiydi. Ve dahası nice ses tanımlanamasalar dahi doğanın orkestrasında yerini alarak ilahi bir şef tarafından yönetiliyordu sanki. Orkestra muazzam ötesiydi. Yalnız ona bir nebze olsun sükûnet veren bu ezgide, yanan ateşten gelen farklı oktavlardaki çıtırtıların bateriden çıkıyor gibi ritim tutmasını diğer seslerden ayrı bir yerde tutuyordu. Ve bunu da yaptığı meditasyon sırasında vücudunun çakra merkezlerine ulaşıp onlara farklı oktavlarda sinyaller göndererek kontrol artık bende mesajı iletmesine bağlıyordu. Sanırım bu şekilde ateşten çıkan çıtırtıların sesi kapanan çakralarını açmak için yoğunlaşmasına diğer seslerden daha çok yardımcı olduğunu düşünmüştü. Böylelikle uzun bir aradan sonra ilk kez artan beyinsel çatışmalarına karışan ruhsal gerilimlerden uzakta bir hayale dalarak kendini huzurlu hissetmişti. Ta ki Eylül onu ateşin başında yere bağdaş kurarak görüp sesleninceye kadar.